Herkese merhaba. Dijital pazarlama dünyasının haberlere hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda hep birlikte Şubat ayında yaşanan gelişme ve yeniliklere bakacağız. ChatGPT'nin güçlü etkisinin ardından Google, diyalog tabanlı YapayZeka aracı Google Bard'ı duyurdu. Google, deneysel sohbete dayalı aracı üzerinde 2 senedir çalıştığını duyurdu. Google Bard'ın öncelikli hedeflerine bakıldığındaysa kullanıcılara fayda ve kolaylık sağlamak olduğu görülüyor. Yine Google Bard'la neler yapabileceğinize hep birlikte bakalım. Merak ettiğiniz konulara dair kapsamlı bilgi edinebilirsiniz. Özellikle Bard'ın bu noktada sunduğu kafiyeli konuşma dili sayesinde öğrenme süreçleriniz de kolaylaşabilir. İlgi çekici ve yaratıcı şiirler yazabilir, ilham alabilirsiniz. Dil öğrenme süreçlerinizde de Google Bard'dan faydalanabilirsiniz. Kafiyeli anlatımı ve söz oyunları sayesinde öğrenme süreçlerinizi kolaylaştırabilirsiniz. Microsoft arama motorunu ChatGPT ile güçlendiriyor. Microsoft bu ay düzenlediği bir etkinlikte ChatGPT ile birlikte yaptığı işbirliğini duyurdu. Bu çalışmayla birlikte Microsoft kullanıcılara eş zamanlı olarak yanıtlar vermeyi ve daha çok fayda sağlamayı amaçlıyor. Bu yenilikle birlikte daha etkin bir arama motoru deneyiminin yanı sıra kullanıcıların arama davranışlarının değişimini de ortaya koyması açısından bu gelişme ayrıca önemli. Peki Bing ile birlikte neler yapabilirsiniz? Merak ettiğiniz konular hakkında daha detaylı ve kolayca bilgi edinebilirsiniz. Bing üzerinde yer alan arama bölümü ve sohbetin birlikte çalışmasından dolayı alanlar arasında kolayca geçiş yapabilirsiniz. Yine içeriklerinizi Bing ile oluşturabilir, ilham alabilir ya da var olan fikirlerinizi derinleştirebilirsiniz. Kodlama süreçlerinizde de Bing'i dahil edebilirsiniz. Bu noktada hem öğrenme hem de yazma süreçlerinizde Bing'i kullanabilirsiniz. Google Search Console'daki video indeksleme raporunu geliştirdi. Google videoların arama sonuçlarındaki performanslarını iyileştirmek için Search Console'daki video indeksleme raporunu güncelledi ve burada bazı eklemelerde bulundu. Video içeriklerinin indeks performanslarını daha iyi takip etmeye yardımcı olacak video gösterim yerleşimleri ve site haritası filtresi özelliğini de getirmiş oldu. Bu durum aynı zamanda video içeriklerinin sitenize getirdiği trafik açısından oldukça önemli. Bu açıdan raporu ve raporda yapılan geliştirmeleri takip etmek oldukça faydalı olacaktır. Google yerel rehberlerden kaldırılan inceleme kriteri üzerinde çalışıyor. Google Haritalar yerel rehberler üzerindeki politikaya uymayan yorumlarla alakalı kısmı kaldırdı. Dolayısıyla Şubat ayı içerisinde incelemelerin uygunluğu tespit edilemedi. Google oluşan hata üzerine inceleme sistemlerini geliştirmek üzere sürekli olarak çalıştıklarını belirterek sorunun çözümü üzerine yoğunlaştıklarını belirtti. Bu süreç içerisinde sorun tamamıyla çözülene kadar İncelemelerinizin kontrolü için özel olarak Google'a talep oluşturabilirsiniz ve incelemelerinizi kontrol edebilirsiniz. Google'ın taranabilir bağlantılar için yardım dokümanı artık daha fazlasını içeriyor. Google bağlantıların taranabilir hale getirilmesiyle ilgili yardım belgesine eklemeler yaptı. Bu eklemeyle birlikte yardım dokümanı Google tarafından taranabilir bağlantılar oluşturmanın yanı sıra bağlantı metni yerleşimleri, metnin nasıl hazırlanacağı, iç linkler ve dış linkler gibi konuları da kapsamlı bir şekilde ele alıyor. Bu dokümanın önemine gelindiğinde ise arama sonuçlarını etkileyen her türlü unsurun takip edilmesi çalışmalarınızın etkinliği için çok faydalı olacaktır. Google reklam verenler için GoogleAnalytics 4'e geçiş hatırlatmaları yapıyor. Google Universal Analytics'in yakında kapanacak olmasına bağlı olarak reklam verenlere GoogleAnalytics 4'e geçiş yapmalarını hatırlatan mailler göndermeye başladı. Temmuz 2023'te tamamen geçerliliğini kaybedecek olan Universal Analytics'ten mülklerinizi şimdiden GoogleAnalytics 4'e taşıyabilir ve oturumunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Taşınmayan mülkler için ise Google Mart ayından itibaren otomatik taşıma işlemlerinin başlayacağını duyurdu. Meta, Instagram ve Facebook kullanıcıları için reklam tercihleri sunuyor. Meta bu noktada daha şeffaf bir kullanıcı grubunu hedeflemek için yeni bir reklam aracı sundu. Kullanıcılara bu araçla birlikte ben bu reklamı neden görüyorum seçeneği sunan Meta, bu değişiklikle birlikte reklam gösteriminin arkasındaki motivasyonu ve tepkiyi daha iyi ortaya koymaya amaçlıyor. Kullanıcılar ilişkili soruya tıkladığında reklam gösteriminin kendi rutin davranışlarından dolayı mı ortaya çıktığı, yoksa reklam verenlerin hedef seçimleriyle mi ilgili olduğunu görebiliyor. Bu sayede reklam gösterimlerinin arka planını anlamak ve kontrol etmek çok daha kolay olacak. Şubat ayında sosyal medyada neler olmuş, gelin hep birlikte son olarak bunu inceleyelim. TikTok organik trafiği artırmaya yardımcı olan tanıtım özelliklerini bu ay geliştirmeye başladı. Yapılan yenilik ve geliştirmeler özellikle sayfaya daha çok ziyaretçi çekmek, potansiyel müşterilerle daha çok iletişime geçmek, içerik üreticilerini desteklemek ve lokasyon bazlı kitle seçmek üzerine yoğunlaşıyor. Twitter Blue abonelerinin düşünce ve fikirlerini daha iyi bir şekilde ifade edebilmeleri için düzenlemeler geliştirdi. Twitter Blue aboneliği satın alan kullanıcılar 4000 karakterden fazla tweetler oluşturabilecek. Meta, Facebook ve Instagram kullanıcıları için ücretli mavi tik özelliği getiriyor. Avustralya ve Yeni Zelanda'da kullanıma açılan yenilikle birlikte kullanıcılar gerekli ücreti ödeyerek mavi tike sahip olabilecek. Şubat ayında yaşanan gelişme ve yenilikler aynen bu şekildeydi. Videomuzu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki ay yepyeni haber ve güncellemelerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.